Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Sol Yanım dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İkinci bölümden yepyeni çok güzel kareler geldi. Ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sol Yanım dizisinde çok şahane sahneler olacak. İkinci bölümünde bakalım nasıl sahneler yaşanacak. Serra tüm hayat hikayesini anlattı. Yani çok zengin olmadığını, fakir olduğunu ve onların onu götüren arabanın da onun patronunun olduğunu, kendisinin olmadığını tüm arkadaşlarına anlattı ve arkadaşlar onu çok merak ediyordu. Hardan geldi, nereden olduğunu çok merak ediyordu ve hepsini anlattı. Biricik ise boş durmuyor ve Serra'nın hayat hikayesini öğrenmek istiyor. Yeni sahnede yepyeni hikayelerle görüşmek üzere. Umarım videomu beğendiniz. Sizler için yepyeni kareleri sunmaya devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.